Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldin. Günün hangi saatinde beni izliyorsan iyi ki geldin. Ee, bugün günlerden pazar e, ve ben biraz <laughs> önce tartıldım. Tam tamına üç nokta dört kilo vermişim bir haftada. Ee, aslında çok mutluyum. <laughs> Ama ufak mutluluklar çünkü darısı otuz dört kilo vermeye diyorum. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Bundan sonra her pazar günü işte başta tartılacağım, sonra kamera karşısına geçip hemen o hafta neler yaptığımı, nasıl kilo verdiğimi seninle paylaşmak istiyorum. Umarım sen de bana destek olursun diyorum. İyi ki geldin diyorum öncelikle. Ee, öncelikle kendimden bahsedeyim. Ben çocukluğumdan beri çok kilolu bir e, çocuktum. Daha doğrusu iki kilo doğmuşum, küçük doğmuşum. Sonra e, babaannem bile şey, ay bu çocuk ölür <laughs> demiş. O kadar küçükmüşüm ki. Annem çok üzülmüş. Neyse doktora falan götürmüşler. E, vitamin ilaçları, iğneleri, bu ağızdan damlatılan, içilen şuruplar falan filan, hani e, kapsül şeklinde olanlar. Ondan sonra bir yaşımdaki fotoğrafım bayağı tosuncuğum böyle. <laughs> Çok gürbüz bir çocuk olmuşum. Sonra e, hiçbir zaman zayıf e, bir çocuk olmadım. Hep balık etli, kilolu bir çocuk oldum. Hep böyle kilolarım dikkat çekti diyebilirim. Daha doğrusu hep bana tonton kız, tatlış kız falan filan diye seviyorlardı. Ya, hoşuma gidiyordu. Kötü bir şey olarak görmüyordum. Kiloyu hiçbir zaman kötü olarak görmedim açıkçası. Ki bence sağlığınızı etkilemiyorsa kilonun çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Yani Türkiye'de böyle bir algı var bence. Ee, hani hep zayıf olmak zorundayız. Hep zayıflar güzel. Hani böyle hep zayıf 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 mantığı var. Bence kilolu bayanlar çok güzel olabiliyor. Şahsi fikrim bu benim. Ee, ondan sonra belki de kilolu <laughs> olduğumdandır. Neyse. İşin özü, e, kilolarımı sevmeyen bir insan değildim. Ta ki e, üniversitede çok fazla kilo alana kadar. Üniversitede e, yüz yirmi kiloya kadar çıktım. yüz yirmi kilo <laughs> tam tamına. Yani ben bunu aslında tartılmıyordum ve nasıl kilo aldığımı bilmiyordum işin özü. Bence çoğu kişi bu şekilde de olabilir. Yani kilo alıyor ama kilo aldığının farkında bile olmayabilir. Ben onlardandım açıkçası. Mesela kardeşim birine baksa işte iki üç kilo verse hemen aa vermişsin der ya da işte iki üç kilo alsa evet kilo almışsın falan diyebilir. Ama ben karşı taraftaki yirmi kilo verse anlamam. Gerçekten hani böyle çok çok vermesi lazım. İncecik olması lazım ya da çok şişman olması lazım ki ben onu ayırt edebileyim. Hiç hani ya da algıda seçicilik var ya, ben de o anlamda seçicilik yok diye düşünüyorum açıkçası. Olsa kendimde olurdu. Üniversite birde bayağı kilo aldım ve şey, annem geldiğinde bu ne hal dedi. Ben aynaya baktığımda hiç garip gelmemişti bana. Hani aynı ben değil miyim falan olmuştum. Halbuki otuz kilo falan almıştım yani. Düşünebiliyor musun otuz kilo? Hani nasıl fark etmezsin? Ama gerçekten fark etmemiştim.
Fark etmemiştim değil, onu hani dikkate almadığım için belki de önemsemedim. Hani bilmiyorum. Ama işin kötü tarafı evet gerçekten e, kilo çok kötü oluyor. Yani hani nasıl diyeyim? E, yani hayatınızı etkiliyor ya. Hani e, bazılarının işte sağlık olarak nefesini keser, işte hareket olarak kabiliyetinizi kısıtlar vesaire. Ya da e, benim için en kötüsü istediğiniz kıyafeti alamazsınız. En büyük sorunum yani benim bu. Ondan sonra bence verin, vermeyin demiyorum. Kilomu seviyorum, sevmiyor da değilim. <laughs> Yani nasıl vereceğim ben de bilmiyorum ama beni en çok rahatsız eden herhalde şey kıyafetlerde e, beğendiğim bir elbisenin veya işte beğendiğim bir pantolonun <laughs> bedeninin olmaması. Neyse, e, işte ben o e, üniversite birde çok kilo alınca annem dedi hadi diyetisyene gidelim falan. E, ondan sonra işte yazın eve geldiğimde üç ay bir diyetisyene başladım. Ben üç ayda on sekiz kilo falan verdim, böyle iyi devam. Sonra yine biraz daha devam ettim. İşte o yüz yirmi kilolardan ben seksen sekiz kiloya kadar düştüm. E, ondan sonra bende bir rahatlama oldu ya da artık diyetten sıkılma mıyım? Çok diyet gibi de değildi, hani uyduğunuz sürece devam ediyordu. Çok rahat veriyordum aslında kiloyu. Belki de o hani yaşım itibariyle metabolizmam çok hızlıydı, bilmiyorum. Ondan sonra seksen sekiz kiloya kadar düştüm. Sonra e, diyeti bıraktım. İşte okul başladı falan filan. Diyetisyenden ayrıldım. Hani bir daha yaza devam ederim gibilerine. Sonra ben bir yıl içerisinde o kiloyu yavaş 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 aldım. <laughs> yüz yirmi kiloya kadar çıkmadım ama gene üçlü basamaklara kadar çıktım, öyle diyeyim. Sonra gidiyorsun, hani biraz daha dur falan olaylarına girdim. İşte birazcık dikkat etmeye falan başladım. Ama öyle o şekilde bitti. Üçlü rakamlarla bitti yani üniversite. Bir daha diyetisyene gitmedim. Sonra e, üniversiteden geldikten sonra e, insan bir boşluğa düşüyor. Hepimiz düşmüşüzdür. Hani o an bir anda hani mezun oluyorsun ve iş arıyorsun, iş bulamıyorsun. E, yapacak bir şey yok, ne yapayım, ne edeyim falan derken tabii ki de yaz, Haziran'da okul bitti. Ondan sonra arkadaşımla işte akşamları hadi yürüyelim, hem hava alırız mantığına başladık. Hani spor veya diyet e, olarak yapmamıştım. Tamamen işte şey, canım sıkılıyor, iş bulamadım, neden iş bulamıyorum ki falan. Bu arada hani e, mezun olup iş bulamayanlar izliyorsa beni, acele etmeyin. E, genelde iş alımları Ocak, Şubat gibi oluyor e, iş yerlerinde. Hemen Haziran'da kimse yani çok çok iş aramıyorlar. O yüzden ben çok bunalmıştım o dönem. Siz bunalmayın. Bu da bir <laughs> ayrı parantez olsun. Neyse, arkadaşımla biz akşamları yürümeye başladık ama hani e, bu yürüme akşam işte yedide sekizde hani yemek yedikten sonra çıkıyoruz, buluşuyoruz. İşte yürüyüş parkurunda üç dört tur atıyoruz. İşte oturuyoruz, muhabbet ediyoruz, tekrar yürüyoruz falan. Hani böyle şey spor mabında, mabında değil de hani işte on bin atalım, yirmi bin adım atalım falan, işte iki saat yürüyelim gibi değil de işte biraz yürü, biraz otur, biraz hareket et, hani biraz muhabbet et, kafan dağılsın gibi.
E, yürümeye başladık. Bu süreç böyle ilerlerken bir, bir buçuk ay geçti falan. Orada bir de hani spor için yürüyen işte kişiler var. İşte arkadaş çevrem veya işte ablalar falan. Orada şey dediler işte kadınlardan biri. Aa dedi sen çok zayıfladın dedi. Ve ben gene farkında değilim yine zayıfladığımın. Halbuki bir dokuz kilo falan vermişim orada. sekiz nokta küsürdü hatırlamıyorum şu an küsuratını ama dokuza yakın işte. Ondan sonra yani vermeyi ama dedim ya nasıl verdiğimi nasıl aldığımı ne yazık ki o ayrıntı hiçbir zaman ayırt edemiyorum. Öyle deyince kadın aa dedim işe yarıyor dedim. Böyle olunca şey yaptım ben. Tekrar e, neydi onun adı? Akşam yemeklerinde işte ekmek yememeye başladım. Normalde hiç dikkat etmiyordum. Sadece yürüyorduk ama yürüyüş dedim de işte yedide sekizde gidiyoruz. on bire on ikiye kadar devam ediyor. Aslında üç dört saat hareket ediyormuşuz orada bilmeden. Hani e, <laughs> spor yapıyorsun aslında bir nebze. Neyse e, kadın öyle deyince o abla işte e, bir böyle hani şimşek çaktı bende. Akşam dedim pilav yemeyeyim işte makarna yemeyeyim ekmek yemeyeyim işte sadece sebze yiyorum salata yiyorum işte et yiyorum. Hani o an annem ne yaptıysa onu sadece karbonhidratları almayarak devam ettim. Neyse kilo vermeye başladım. Oralarda gene doksan bir falan oldum böyle. Ondan sonra dedim gene veriyorum falan. Sonra sıkıldım. Yürüyüşü bıraktım. Çalışmaya falan başladım. Eylül oldu falan işte. Eylül'de, Eylül'de evet. Eylül'ün yirmisi gibi falan ben işe başladım. Ondan sonra öyle olunca ben yürüyüşü bıraktım. Yürüyüşü bırakınca benim kilo vermem duruyor. Yani hani şey, şu anda ondan kilo veremediğimi düşünüyorum. Hiçbir zaman hareket etmiyoruz. Şu an hareketim herhalde günde elli adım öyle diyebilirim. Hani evden otoparka kadar yürüyorum. Asansörle aşağı iniyorum. Otoparktan araba hani kaç adım atıyorsam orada on yirmi adım artık neyse. Aynı şekilde işe gidiyorum. İşte de on yirmi adım olarak iş yerine giriyorum. Bu kadar ne yazık ki. Ee, işte hareketim durduğu anda benim kilo vermem duruyor. Sonra öyle kaldım işte. Ee, işte evleneceğim falan, hiç diyet yapıyorum ama zayıflayamıyorum, o kadar spor yapıyorum falan zayıflarım yok. Neyse kilolu bir hatun olarak <laughs> gelinlik de giydim. Ama ve lakin hiçbir şekilde hani dediğim gibi o kilo hani benden gitmiyor. Sonra dedim ki yani bu böyle olmayacak, bari şey bir bir hayatımdaki o hani şey alışkanlıklarımı bir kenara bırakayım. Mesela tatlı yemeği çok severim, ekmek yemeyi çok severim. Hani tek tek bırakayım. Böyle olunca da şey yaptım işte. İlk önce tatlıları biraz sınırlandırmaya başladım. Bir de şey bu arada bir sürü kitap okuyorum. İşte karatay diyeti, alkali diyet, Dukan diyeti, aklınıza ne geliyorsa ya. <laughs> Ondan sonra ama okumak yetmiyor, uygulamanız gerekiyor. Bir de şöyle bir şey, uygularken de size en uyan şeyi uygulamanız gerekiyor. Mesela karatay diyeti diyor ki günde iki öğün beslen diyor. Ben iki öğün beslenemem. Ben öğlen hani bir şeyler yemek istiyorum. Çalışırken bu acıktığım için değil, daha çok şey enerji kaybettiğim için oluyor herhalde.
O bana uymuyor ama sabah kahvaltısındaki o hani fazla kahvaltı, işte yumurtası, peyniri, zeytini, her şey var Karatay kahvaltısında. Bu çok güzel bir alternatif oluyor. İşte Dukan'da işte protein çok besleneceksin, protein ağırlıklı falan diyor. Özellikle aşama aşama ya, onlar okuyanlar bilir. Ondan sonra protein, ben eti falan çok yemeyi sevmiyordum. Sonra sonra alıştım falan böyle. Hani biraz diyorum ya, sizin yaşam tarzınıza, e, hani hayat biçiminize, maddi gelirinize, her şeyinize uyan bir şey olmalı. Hani tek bir çerçevede olmaması gerekiyor o yapacağımız diyetin veya sağlıklı beslenmenin. Neyse, ben aklımdan şey bir bir artık e, şeyleri çıkarmaya başladım. İşte tatlı yemeyeceğim. Tatlı yiyeceksem kendim yapayım, güzel yapayım, işte sağlıklı yapayım falan gibilerine. Şekeri komple hayatımdan çıkarttım. Bu çok güzel bir şeydi. Benim için çok büyük bir artıydı. Yani şu an senede yani beş tane dışarıda, hani beş olsun yani maksimum dışarıda böyle hani dışarıdan yapılan, içinde ne olduğunu bilmediğim şeyler yiyebilirim. Yoksa hiç yemiyorum. İşte ekmeği çıkarttım hayatımdan. Pirinç pilavı hiç yemiyorum. Arada işte annemlere gittiğimizde yaparsa binde bir işte bir kaşık, yemek kaşığıyla bir kaşık hani yiyorum en fazla. Aramadığım şeyler oldu. Daha sağlıklı beslenmeye başladım. Bunun için bana artıları çok oldu. Böyle hani nasıl diyeyim, daha enerjik, dinç, mutlu hissediyorum kendimi. Ve sağlıklı beslendiğim için motive oluyorum açıkçası. İşte bu abur cuburla çok kilo almıştım. Ben o abur cuburların hepsini bıraktım. İşte o paketli ürünlerin hepsini bıraktım. Ha, bu paketli ürünleri bırakırken şimdi şöyle bir şey, bir alışkanlık var. Yeme alışkanlığımız vesaire. Ee, başka şeylere kaymaya başladım. İşte sağlıklı diye çiğ badem, çiğ fındık falan yemeye başladım. Bu sefer ölçülerini kaçırmaya başladım. Kilo almıyorum ama kilo da vermiyorum. İşte on tane çiğ badem yiyecekseniz örnek veriyorum. Ben yiyorum otuz tane. <laughs> Misal yani. Yani böyle olunca da e, ben e, kan değerlerimize baktığınızda evet kan değerlerim çok güzel şu an maşallah. Aman Allah bozmasın. Neyse e, kan değerlerime baktığımda aslında her şey güzel ama e, aynaya baktığımda <laughs> her şey güzel değil ne yazık ki. İstediğim kıyafeti hala giyemiyorum. En azından bir artıları oldu. Yani sağlıksız şeyleri bir köşeye atıp sağlıkları aldık. Şimdi bu hafta da şuna karar verdim. Ee, birincisi e, benim süre nasıl diyeyim e, yemek saatlerim çok düzensizdi. Mesela bir gün altıda akşam yemeği yiyorsam bir gün sekiz buçukta yiyorum. Bir gün beşte yiyorum. Hani tamamen işime, o anki işi hani nasıl diyeyim yemeği yapıp süreme falan bağlıydı. E, diyet yaparken diyetisyen ilk bunu söylemişti o zaman ta kaç yıl önce, hani şey süre e, yediğin saatlere çok dikkat edeceksin ve porsiyonlarına çok dikkat edeceksin. O sayı çok önemli. Gerçekten on bademse on badem yani öyle diyeyim. E, sağlıklısınız diye kilo verdirmiyor. <laughs> Evet, kilo almıyorum bu arada. Yani iki yıldır herhalde aynı kiloda duruyorum ama kilo da vermiyorum, aşağı inmiyorum. E, doğal olarak benim yaptığım hatalar işte gece geç yemek olayları var. İşte geç geliyoruz, geç yiyoruz falan. Dedim bunları bırakacağım. Bana hangi saatler uyuyor? Bu hafta yaptığım şeyler işte sabah onda kahvaltı yapmaya başladım. on, Sonra Karatay'ın kitaplarında şey diyordu. İşte dört beş saat tok tutmalı yediğiniz şeyler sizi ve dört beş saat yememelisiniz. Ara öğün koymamalısınız. Şimdi tartışmaya yol açmak istemiyorum. Ben diyetisyen doktor değilim. Sadece kendime uygun bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Yani okuduğumla, uyguladığımla falan. Bunun yararlı olup olmayacağını da bilmiyorum. Sadece bu hafta olan gördüğünüz üzere üç nokta dört kilo vermişim. İnşallah otuz dörtlere diyelim. <laughs> Neyse. Ondan sonra işte dört beş saat aç kalmam gerekiyormuş. O yüzden ben de işte onda kahvaltı yaparsam işte beş saat koy üzerine ya da dört saat, iki ile üç arası dedim. Ben üçte dedim şey yemek yiyeceğim, öğle yemeği yiyeceğim dedim. Sonra akşam işte altıdan sonra bir şey yemeyin, yediden sonra bir şey yemeyin diyorlar ya, bana hayatta uymaz o. Ben altı altı buçukta işten çıkıyorum, altı buçukta işten çıkıyorum hatta. İstanbul trafiğinde bir saatte eve geliyorum. O yemeği hadi bir gece, bir gün öncesinden hazırlayıp hani dolaba koysam bile ısıtıp masaya koymam yarım saatimi alır yani en azından. E, hal böyle olunca da benim altı altı buçukta son yemeğimi bitirme gibi bir şansım yok. Benim en erken saat yedi buçuk sekizde yeme şansım var. Buçuklu olmasın diye ben dedim sekizde akşam yemeği yiyeceğim. Doğal olarak e, öğün saatlerim sabah onda kahvaltı yapıyorum. on beşte yani saat üçte öğle yemeği yiyorum. Öğle yemeği de aperatif bir şeyler yaptım. E, sonra da akşam sekizde akşam yemeği yiyorum. Aslında beş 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 yaptık. Hani akşamı bile, bilerek yapmadım. Sabahı bilerek yaptım. Yani sabah onda yiyorum. on beşe kadar beş saat geçiyordu. Sonra on beşten yirmiye kadar gene beş saat geçti. Hiçbir şekilde ara öğün yapmadım. Çünkü ara öğün o insülin dalgalanmaları yapıyor diye tamam dedim. Benim insülin direncim var. Çünkü babamda şeker var, anneannemde şeker var. Benim de kan, e, insülin direnci yatkınlığım var. İnsülin direnciniz iki nokta yediye eşit ve altında olması gerekiyormuş. Benim kan değerlerim de üç şu an. E, glikoz açlığım seksen iki. Glikoz açlığında bir şey yok dedi dahiliye uzmanı ama hani şey insülin direnci oluşma ihtimalim var dedi. Hani yüksek diyemem dedi. sekiz, dokuz, işte on bir falan olanlar varmış. İnsülin direnci yüksek değil ama dedi meyillisin dedi. Hani herhangi bir sağlıksız beslenme veya işte bir hamilelik veya işte hani şeker arttıracak herhangi bir şeyde hani meyilin çok hani yatkın ve hani bunu çok rahat e, arttırabilirsin dedi. O yüzden de gene dikkat etmeye devam et dedi. Benim hedefim şu an işte o üç nokta değeri işte iki nokta yediymiş ya, iki nokta yedi ve altına düşürebilmek. İnşallah kilo verirsem belki <laughs> düşer diye düşünüyorum. Neyse, insüline maksat o insülini e, salgılatmamak olduğu için işte beş saat açlık yaptım. E, ondan sonra bu bana yaradı şu an için. Kendimi çok tok hissettim. İlk iki gün diyeyim. Şimdi hep şey, karnım tok ama bir şeyler yeme ihtiyacı hissediyorum. Hani işte atıştırırız ya işte dediğim gibi hani bademdir, fındıktır falan. Ee, bende o çok varmış. Bunu hissettim. Onu bıraktım. Yemedim hiçbir şekilde. Yemeyince de verdim vallahi, vermedim diyemem. Ee, sabah ne yediğime e, geçelim. Sabah Kahvaltıda normalde bir yumurta yiyordum ama hani beş saat acıkırım işte bir şey olur. Normalde bir de öğle yemeği yiyorduk çünkü. O yüzden iki yumurta yaptım. İki yumurta yedim sabahları. Omlet olarak yedim, haşladım yedim. O gün canım nasıl istiyorsa melemen yaptım. Yani aklınıza gelebilecek her şey yani hani yumurtayla. Ondan sonra iki yumurta, seksen gram peynir yedim. Süzme peynir yedim. Genelde hem yapması kolay hem de tuzu az diye. Zeytin yemedim. Canım istemediği için yemedim açıkçası. Bir de tuzlu diye düşündüğüm için yemedim ama canım isteseydi yerdim. Belki bu hafta yerim, bilmiyorum. Ondan sonra bir de şey, bir hafta boyunca hep aynı şeyi yemeye dikkat ettim ki ben hani başka bir şey yiyince oradaki limiti kaçırıyorum gibi geliyor. Neyse, bu hafta e, iki tane yumurta yedim. seksen gram peynir yedim. Bir dilim ekmek yedim. Bir dilim ekmeğin değeri yirmi beş grammış. E, gram olarak internetten yazdığınızda çıkacaktır. Ben ona dikkat etmeye çalıştım. Şimdi böyle de ekmek var, böyle de ekmek var. Neye göre bir dilim değil mi? <laughs> Bana göre hepsi bir dilim olabilir yani. <laughs> Neyse, bir dilim ekmek yemeye çalıştım. Domates, salatalık, biber, canım ne istiyorsa yeşillik. Onlar zaten serbest, her, her diyette olduğu gibi onlara o kadar önemsemedim. Sonra öğlen, bizim normalde öğlen işte e, yemek yapan bir ablamız var iş yerinde. Ama e, bir yakını karantina ya da korona olmuş. O yüzden karantinaya girdi. E, tedbir amaçlı girdi. Covid olmadı ama o yüzden ablamız yoktu. Bu son haftasıydı. Benim bu serüvene <laughs> başladığım şey ikinci haftasıydı yani on dört gün karantinanın. Ondan sonra ben de şey, ne yapabilirim dedim? Yulaf. Eşim yulafı çok seviyor. O zaman dedim yulaf yapayım, hem hızlı çabuk olur dedim. Ondan sonra işte şey yulaf yaptım. dört yemek kaşığı yulaf koydum. Bir bardak süt koydum. İşte bir tatlı kaşığı tarçın koydum. Bir de bir meyve koydum. Öğle yemeğim bu oldu benim. Ee, ben genelde yulafı e, şey sevmiyorum. Soğuk sütle sevmiyorum. Mesela eşim hiç fark etmez, her türlü yer ama ben onu daha çok sıcak sevdiğim için, sıcak yulaf lapası şeklinde sevdiğim için genelde yulafla sütü işte pişirdim tarçında koyup sonra hafif birazcık soğuduktan sonra işte e, bir tane meyvemin içine atarak yedim. Bu çok doyurucu bir şey oluyor. Hemen arkasından da bir tane yeşil çay içtim. Daha doğrusu yeşil çay değil de bitki çayı. Hani o an canım ne istiyorsa kayısı olur, ye-, beyaz çay olur, yeşil çay olur. Aklınıza gelebilecek, sevdiğiniz hepsi olabilir yani. Sadece iki tane e, yeşil çay içmeyi hani aklıma yer etsin ki benim en azından o atıştırma ihtiyacımı e, kessin e, diye düşündüm. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra bir de meyvede şeye dikkat ettim. E, şimdi meyve diyoruz da hani böyle de elma var, böyle de elma var. Hani ne yiyeceğiz gibilerine internette yazdığınızda meyve porsiyonların gramajları var. Ben özellikle onu indirdim ve onu e, tartarak yaptım bu hafta. E, şey mesela elma yüz gram, işte armut yüz gram, işte mandalina yüz elli gram, e, muz yetmiş beş grammış. Hani muzu biliyorsunuz, bir ithal muz var kocaman, bir de yerli muz var küçücük. Hangisi ne kadar hani yeterli mabında. E, bu yüzden buna çok dikkat ettim. Bir porsiyon meyve kaç grama denk geliyorsa onu yedim. Öğle yemeğini de bu şekilde hallettim. Akşamları bu hafta e, <laughs> T L C'de Ağır Yaşamları izliyordum geçen, denk geldi. Hep orada şey diyorlardı işte yüksek proteinli diyet veriyorum sana. İşte iki ayda işte şu kadar kilo vereceksin. Onların kilo fazlaları var, illa izlemişsinizdir. Ondan sonra işte şu kadar kilo vereceksin, bu kadar kilo vereceksin falan. Oradan şey yaptım. Ee, hani protein ve salata yiyeyim bu hafta dedim. Ee, daha çok kırmızı et yedik. Balık bu hafta alacağız <laughs> inşallah. Alamadığımız için neyse. Ee, haşlama et yaptım. Ee, kuşbaşı etten haşladım. Ve işte her akşam ben yüz altmış gram yedim. İşte eşime de yüz seksen beş gram verdim. Yanına da bir kase salata yedim. Mis gibi oldu. Akşam eve geldikten sonra sekizde yedik bunu. Dediğim gibi hani sekizde tam oluyordu. yedi buçuk gibi çünkü eve geliyoruz. yedi çeyrek geç yedi buçuk gibi oluyor. E, sofrayı kurup hani oturmamız sekiz oluyordu. sekizde tam yedik. Ondan sonra arkasından saat dokuz, dokuz buçuk gibi tam böyle hani mutfağı toplayıp, e, odaya geçtiğimizde işte televizyon falan izlerken ya da film açtığımızda bir tane de yeşil çayı burada, e, koydum ki o hani akşam hep yediğimiz çerez olayını bir unutalım diye. Çok işe yaradı bizde. Eşim de yaptı bu arada, <laughs> eşim de kilo verdi. Bu şekilde güzel oldu. üç litre su içmeye ka-, e, çalıştım. E, iki gün sanırım iki litrede kaldım. Diğer günler iki günde evet. Bir gün iki litreye yeni geçtim. Bir de iki litre tam içtim. iki litreye geçmedim bir gün. O şekilde. Geri kalan beş gün, e, üç litre suyumu tamamladım. Benim dikkat ettiklerim bu şekilde. Şu an üç nokta dört kiloyu ardımızda bıraktım. İnşallah, e, daha fazla kilolar <laughs> verebiliriz. E, her pazar artık diyet günlüğü olarak size yayınlayacağım. O hafta neler yaptığımı, kilo verip veremediğimi, nerede hata yaptığımı. Eğer kilo veremezsem belki diyetisyene başlarım. Artık bilmiyorum ne yapacağımı. <laughs> En azından bunun bir başlangıç videosu olduğunu biliyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.